Galatasaray camiasında Barış Alper krizi adeta şu anda Galatasaray taraftarlarını ve Galatasaray camiasını son derece rahatsız etmiş bir durumda. Neon takımı Barış Alper'i transfer etmek istiyor ve menajerler üstünden bu transferi gerçekleştirmek istiyor ama Galatasaray'ın Barış Alper ile üç yıllık bir anlaşması var ve normalde Neon takımının böyle bir transfer talebinde bulunması veyahut da gittiği yol çok yanlış bir durum olduğu apaçık bir gerçek. Barış Alper'in yaşının da genç olması ve özellikle alacağı para çok cazip bir para olması ve menajerlerin de şak kurnazlığı yaparak Galatasaray'a daha az bir para verelim, biz bu parayı kendi aramızda bölüşelim tarzında bir yaklaşım yapması ister istemez hem çok can sıkıcı hem de çok nasıl derler irite edici bir yaklaşım olduğu bir gerçek. Şimdi Barış Alper'in yaşı genç olduğu için ve Barış Alper'in şu son iki üç senede Galatasaray'da çok büyük bir performans vermesi Barış Alper'in aklını çelinmesinde biraz daha kolay bir durum olduğunu ben düşünüyorum. Yani şöyle bir şey söylemiş olabilirler. Ya sana sağ bek oyna diyorlar, oynuyorsun. Sol açık oyna diyorlar, oynuyorsun. Sağ açık oyna diyorlar, oynuyorsun. Forvet oyna diyorlar, oynuyorsun. Bir tek kaleye geç demedikleri kaldı. Ona geç deseler onu da layıkıyla yapacaksın. O yüzden sen diğer futbolculardan ne eksin var? Ee, diğer futbolcular örnek veriyorum. Icardi on milyon euro para alıyor. Ee, sana on milyon euroluk bir anlaşmaya imza attı. Ee, Osimhen en az on beş on altı milyon euro alırken senin yıllık iki nokta üç milyon euro alman çok büyük haksızlık tarzı bir yaklaşımla e, Barış Alper'in e, kafasını karıştırmış olabilirler. Dediğim gibi yaşının da biraz genç olması Barış Alper'i böyle bir hataya itmiş olabilir. Evet, Barış Alper gerçekten Galatasaray için çok ama çok büyük bir futbolcu. Barış Alper tabii ki de yani özellikle bu çok fahiş maaşlı olan durumlarda Barış Alper de kendi hakkını isteyecek olabilir. Ee, ama işte bu şekilde yol ilerlemesi gerçekten çok yanlış. Şu anda Barış Alper gerçekten Galatasaray için vazgeçilmez bir futbolcuydu ve gidip de e, kibar bir dille ya benim maaşımda biraz daha iyileştirme yapsanız olmaz mı demesi e, olabilir ama bu şekilde tamamıyla e, duvarları yıkarak böyle bir yaklaşım yapması bir anda e, Barış Alper'i antipatik bir hale dönüştürmüş bir duruma gelmiş bir durumda. E, Barış Alper'in e, diğer futbolcularla kıyas edersek arada kaçan bir detay var. Barış Alper Keçiören'den Galatasaray'a gelmiş bir futbolcu. Yani üç dört sene öncesine kadar Barış Alper hiç yoktu. Evet, çok emek sarf etti. Gerçekten çok mücadele etti. Ama Barış Alper'in buraya gelmesinde Galatasaray camiasının ve teknik direktörünün çok büyük bir payı var. Bunu gözün, göz önünden kaçırmaması gerekiyor. Tabii ki de daha çok maaş talep edebilir ama Barış Alper de sonuçta üç yüz bin beş yüz bin euro oynayan bir futbolcu değil. iki nokta üç milyon euro alan bir futbolcu. Yani bu paraya gidip de İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'da alabileceği bir para değil. Ancak bu paraları mesela on on iki milyon euro bandında bir non maaş teklif etmiş. Bunu ancak Arap bir ülkede almış olabilir ama gözünden kaçan bir detay daha var. Galatasaray'ın ivmesi gittikçe yukarıya gidiyor. Artık Galatasaray hedefini yükseltmiş bir durumda ve Galatasaray'ın şu anda son yılların en cazip takımına dönüşmüş bir durumda Galatasaray. Yani inişli bir takım değil. Herkesin gözü üstünde ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak ve neden bu şekilde yani en azından bir sene daha bu durumu idare etmemiş olması gerçekten Barış Alper'i çok bir anda camia tarafından silme noktasına kadar gelmiş bir durumda. Bakalım bundan sonraki süreçte Barış Alper Bu durumun içerisinden çıkabilecek mi yoksa tamamıyla Galatasaray'la köprüleri yıkıp yoluna bu şekilde mi devam edecek? Ama benim düşüncem, ben Barış Alper'in yerinde olsam üç yıldır şampiyon olan bir takımın en önemli oyuncularından birisiyim. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. Herkesin gözü benim üstümde. Özellikle Galatasaray taraftarları halinde taraftarları arasında çok gerçekten sev- sevgi yumağına dönüşmüş bir durumdayım. Bunu elimin tersiyle itip daha yirmi beş yaşında bir Arap takımına gitmek bana ne kadar para dışında bunu düşünmesi gerekir diye ben düşünüyorum. Dediğim gibi hani üç yüz bin beş yüz bin euro oynayan bir futbolcu olsa bu tepkisinde bir nebze haklı olabilirdi. Ama kendisini buraya getiren bir takıma karşı böyle bir tavır takınmak gerçekten Barış Alper'e bugün için çok büyük kayıplar uğrayacağını düşünüyorum. Getirecek tek şey paradır. Ama futbolculuk bittikten sonra bile bu yapacağı şey asla unutulmayacak olması aklında yer etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Kimsenin gazına gelmemesi ve şu anda paradan ziyade futbola kendisini daha çok vermesi ve ilerleyen zamanlarda zaten bu paraları tabii ki de o çok e, paralar kazanamayacak olmasa bile zaten kazanacak parası torunun torununa bile yetecek durumda paralar kazanıyor. Demin de dediğim gibi Barış Alper bu e, durumun içerisinden bir an önce çıkması lazım. Yoksa Galatasaray camiası tarafından e, silinecek bir figür haline dönüşeceğini ben düşünüyorum.